Evet arkadaşlar, neredeyiz? Ürgüp'ten Göremeden çıktık. Ürgüp'e doğru gidiyoruz. Ortahisar Kalesi, Kızılçukur Vadisi diyor. Artık oralara sapmadan şöyle bir Ürgüp'e bakış yapalım biz, en güzeli. Bu manzaranın güzel olacağını umut ediyorum. Evet. <coughs> Grip zor atlattık. Soğuk algınlığı mı diyelim artık. Ciğerlere de biraz indi. Sökmeye çalışacağız. Bakalım. Bal mal atıyorum ama. Evet arkadaşlar. Ortahisar diyor burası. Bir Ortahisar bitmiş. Manzarayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tabii ki arkadaşımız gelmiş. Soğuk bugün. Dondum. Dedim yandık herhalde biz burada ama. Erciyes olabilir çünkü karşıdaki. Erciyes'e benziyor daha. Şöyle biraz yaklaştıralım. Karşı tarafta Kayseri olduğuna göre Ürgüp'ten sonra herhalde Erciyes aynen ona benziyor. Evet. Evet arkadaşlar. Vay be. Öyle İzmit'ten çıkmıştım Ankara, Adana, Hatay'a gidiyordum. Dedim bir sapayım bakayım buradan. O kadar. Evet, Ürgüp tabelamızı gördünüz herhalde. Gözüküyor mu Ürgüp tabelası? Gözüküyor, evet. 2-1. Sabahta kalktık.
Şey var. Evet, safari turları var. ATV'lerle falan. At turları vardı. Evet, şurada güzel bir şey var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tam orijinal peri bacaları gibi. Burada gördüğünüz gibi. Burada bitirelim de başka videoya geçelim. Şunları bir de fotoğraflayalım.